Abi ne çekiyorsun?
Röportaj.
Ha, ne hakkında?
Konuşmak ister misin?
Ne hakkında abi?
Yaşın kaç?
21 abi.
21 yaşındasın.
Ha?
Reşitsin yani.
Reşit'im abi.
Reşit, tamam. Bekle o zaman.
Ne hakkındaydı abi?
Bekle o zaman, dinle bak.
Tamam.
Şimdi anonsu yapıyorum. Yanımda dur.
Bir dakika.
Yanımda dur. Gel güzelim, sen de dur. Tamam. Tımarhaneden herkese merhaba. Bugün 30 Nisan. Bu videoyu 1 Mayıs'ta yayınlayacağımız için 1 Mayıs'la ilgili sorular soracağım. Mesela hemen yanımda bir genç durdu. Ne ile alakalı, hangi konuda video çekiyorsunuz diye sordu. 1 Mayıs'ın ne anlama geldiğini biliyor musun?
Evet, işçi ve emekçi bayramı.
Bir ismi daha var onun. Bahar Bayramı aynı zamanda.
Bahar bayramı, evet.
1 Nisan, 1 Mayıs İşçi Bayramı.
Ha, evet. Evet.
Çalışıyor musun, okuyor musun bilmiyorum.
Evet. Hem okuyoruz hem çalışıyoruz.
Çalışıyorsun, işçisin de aynı zamanda.
Aynı zamanda.
Peki hakkının karşılığını alabildiğini düşünüyor musun?
Yani
Çünkü 1 Mayıs İşçi Bayramı aynı zamanda işçilerin haklarının alınacağı bir, alınması için yapılan bir mücadele.
evet. Evet. Şöyle ki
Bir bayram aynı zamanda.
evet. Evet. Şöyle ki toplumsal olarak ekonomik zaten çöküşteyiz.
Hı hı.
Bu sosyal çürümeyi de getiriyor.
Hı hı.
Bundan dolayı hani hiçbir şekilde ülkede kimse istediği, hak ettiği hayatı yaşamıyor. Çünkü 12 saat, 16 saat çalışan insanlarımız var ve baktığımız zaman ekonomik herkes sıkıntı çekiyor.
Dolayısıyla işçiler de hakkını alamıyor diyorsun.
Hı hı. Yani bir patron bu bir işçinin üzerinden kazandığının beşte birini veriyorsa ve bu legalleşebiliyorsa ülkemizde bu bir sorundur.
Evet.
Yani kimsenin sosyal bir hayatı, gülerek geçen hiçbir insan kalmadı toplum içinde. Hiç kimse böyle gülerek, tebessüm ederek yaşamıyor.
O zaman bu nasıl işçi bayramı oluyor? 1 Mayıs nasıl bayram oluyor? <laughs> Bayram değil o zaman yani.
Aslında <laughs> aslında bu bizim ülkemizde pek de bayram sayılmıyor bence.
Aha.
İşçilerin sesini duymak için bir fırsat yaratmamız lazım. Bunu böyle değerlendirmeliyiz bence.
Aha.
Çünkü çok yanlış olan insanlara bile vergi affı geliyor ama işçilerin kazandığının beşte biri kazandırıyor.
Adalet de yok diyorsun.
Adalet yok.
Adalet.
Bu aynı zamanda siyasi bölüm olarak okuyorum ben.
Ne okuyorsun? Ne okuyorsun? Hangi Uludağ Üniversitesi'nde mi?
Yerel yönetimler.
Ha?
Evet, yerel yönetimler.
Kaçıncı sınıf?
Birinci sınıf.
Ha, siyasetçi olacaksın o zaman.
Hı hı.
Siyasetçi için şimdiden küçük küçük adımlarla ilerliyorum diyorsun.
Evet. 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 Evet, toplum için hani elimizden geldikçe herkesin taşının altına elini koyması lazım. Ve ülkemizin genelinde de aman bana deyip dolaşmasın, aman olmasın.
Aman bana dokunmasın, dokunmayan yılan bin yaşasın demesin diyorsun.
Evet ama biri, evet, birimizin yanması gerekiyor.
Ama tamam da şimdi senin gibi hepsi siyasete girmeden önce senin gibi düşünüyorlardı.
Bazımızın
Sonra o koltuğa oturunca böyle bir doğaç değişik bir şey oluyor onlara. <laughs>
onlara olan şeyin adı güç zehirlenmesi bence.
Sen peki öyle bir şey yaşayabilir misin yarın öbür gün siyasetçi olursan?
Herhangi böyle bir şey yaşamamak için çok basit bir konu var.
He?
Yokluk görmüş olman veya başka bir şey görmüş olman değil. Allah'ı Kur'an'ın kitabı değil de ilmi bilen insanı katarsan, vicdan, ilmi bilen insan, hakikatli işini yapabilecek bir insanı gereken makamlara koyarsan ülkede hiçbir problemin kalacağına inanmıyorum.
Bu ne? Vicdan. Bir de yasaların doğru olması lazım.
Evet, yasaların uygulanış şekli,
Yani bir siyasetçiyi 20 küsur yıl iktidarda tutmamak lazım. Değil mi?
yani bu güç zehirlenmesi oluyor.
Oluyor.
Osmanlı'daki padişahların 19'undan fazla tahtta oturmuş sayılıyor şu an.
Anladım.
Ve kendisine göre düzenliyor bunu. Hani normalde aday olmaması gerekirken tekrar adaylığını yansıtabiliyor ve anayasada bunun gerekçesini koruyabiliyor.
Teşekkür ederim.
Bu çok saçma bir düzen.
Teşekkür ederim canım. Tamam, umarım seni gelecekte siyasette güzel bir yerde görür.
Umarım.
Sen de bu röportajları arşivler. Kendini o zaman ben de sana sorarım bakalım ne kadar zehirlendin, ne kadar zehirlenmedin.
Teşekkürler.
<laughs> Çalışıyor musun abi?
Teşekkürler. İyi günler.
Teşekkür ederim. Çalışıyor musun?
Buyurun efendim. Evet doğrudur efendim.
Heh. Şimdi 1 Mayıs'ın ne anlama geldiğini biliyor musun?
Evet 1 Mayıs'ta işçi bayramı.
Peki bayram mı?
Bayram olmuyor efendim.
Yani niye olmuyor?
Sağ olsun hükümetimiz.
Eskiden peki bayram mıydı?
Eskiden oluyordu yine.
Şimdi işçi bayramı aynı zamanda işçilerin haklarını alamadıkları zaman haykırdıkları.
Evet aynen. Evet aynen.
Ne? <laughs> Atma yere, yere atma izmariti.
Aynen. Yani
Al onu, al onu orada. Bak bak, bak nereye attı.
yarın normalde güle kaynaşa işçi bayramı olması lazım ama olmuyor.
Olmuyor.
Evet.
Nasıl görüyorsun gidişatı?
İyi görmüyorum. Gidişat şu an iyi değil. Yani Türkiye'nin hali çok iyi değil yani.
Peki neden? Neden iyi değil?
Ekonomiyi görüyorsunuz. Aldığımız mesela emekli olsun, çalışan asgari ücret olsun, paramızı almadan eriyor.
Şimdi mevcut iktidar Sayın Erdoğan iktidara geldiğinde bundan yaklaşık 20 kaç yıl oldu? Bile 23 yıl önce değil mi?
Evet. Evet doğrudur.
23-24 yıl önce bir sürü vaatleri vardı.
Aynen vardı.
Ekonomiyi düzelteceklerini, daha önce yapılan hataları yapmayacaklarını söylemişlerdi.
Aynen. Aynen. Ama hiçbir.
Genci az önce duydun mu? Dedi ki bir süre sonra 20 yıl kalınca güç zehirlenmesine uğruyorlar diyor.
Aynen doğrudur. Doğrudur.
Zehirlendi mi Sayın Erdoğan? Güç zehirlenmesine uğradı mı?
Zehirlendi. Zehirlendi.
Peki kim yetkiyi verdi bunlara?
Halk bu sefer verdi biraz dersini.
Verdi mi? Ama o tekrar yetki verdi.
Verdi.
Bir 5 yıl daha verdi.
Versin. Bu 5 yıl bakalım göreceğiz bakalım.
Düzeltebilir mi ekonomiyi?
Yok. Kasada para kalmadı ki nasıl düzelsin? Kasa boş.
Nereye gitti para? Paralar nereye gitti abi?
Kasa boş.
Bir sürü vergi toplandı.
Topmaz kasa boş.
Bak duydun mu? Bir sürü 23 yıldır çok vergi toplandı.
Evet. Aynen.
Nereye gitti abicim bu paralar?
İşte yok.
Hı?
Yok.
<laughs> Sen çalışıyorsun, ne kadar maaşın var?
Oldu efendim. Ben teşekkür ederim. Evet. Ben 28 lira maaşım var.
28 bin lira. Sana iyi iyi.
Evet. 12 saat ama.
12 saat çalışıyor.
Evet.
Ha, sabah bir gidiyorsun.
Aynen.
Oh.
Sabah 7 akşam 7.
Ha, hiç özel hayatın yok.
Yok.
Sinemaya gitmek, tiyatro, yenge evli misin?
Yok. Yok. Evliyim.
Yengeyi alıp şöyle bir restoran falan bile bir kebap yemeye senede bir.
Senede bir. Aynen. Bayramdan bayrama.
Tamam peki, teşekkür ederim.
Oldu efendim. Hayırlı günler.
Sağ ol hadi. Bayramın kutlu olsun.
Buradan Bartın'a selamlar söylüyorum herkese.
Tamam istiyorsan halana, dayına, yengene hepsine selam söyle.
Hepsine, babama hepsine selam söylüyorum.
<laughs> Halama, dayıma, yengeme, emmi gilime hepsine selam söyledi. Dedin ki neyle ilgili soracaksın değil mi?
Evet abi.
Sence bugün neyle ilgili sorabilirim? Yarın günlerden ne?
Bugün ne ile ilgili sorabilirsin? Mültecilerle ilgili sorabilirsin. Ekonomik çöküntüyle ilgili.
Yarın günlerden ne biliyor musun? Tarih olarak.
Yarın günlerden çarşamba 1 Mayıs İşçi Bayramı.
Hı, neyle ilgili sorabilirim?
Onunla ilgili sorabilirsin abi.
<laughs> Evet, sorabiliriz değil mi?
Tabii.
Ne düşünüyorsun? İşçiler gerçekten bayram yapabiliyor mu?
Yapamıyor abi.
Neden?
Ben daha dün istifa ettim. Başka bir işe başlıyorum.
Ha, niye istifa ettin?
Çünkü ne normal bayramlarda ne başka bir izin günlerinde ya bize sorulmadan sürekli mesaiye kalacaksın haberin olsun tarzında konuşuluyor.
Ha.
Yani kalmak ister misin işte durumun var mı falan filan muhabbeti yok. Yani bize diyorlar ki çarşamba günü buradasın, kendine göre planını ayarla.
Ha, mecbur bırakıyorlar.
Başka bir plan yap, mecbur bırakıyorlar. Yani bu artık ne kadar yasak da denilse, ne kadar yani üstü kapatılmaya da çalışılsa bu bilinen bir şey. Yani her fabrikada var bu.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani sonuç olarak bayram yok abi.
Ne kadar maaşın vardı ayıptır sorması?
Ya maaşım ya şimdi mesailerle beraber 25'e falan denk geliyordu.
25'e denk geliyordu.
Ama işte zaten 9,5 saat normal vardiyanın ardından 5 saatlik mesailerle buna denk geliyordu.
Aha. Aha.
Onun için bir bayram yok abi işçiye.
Şimdi sen işin tamamının bayramın yok da işi bıraktım dedin, istifa ettim.
Evet.
Peki daha iyisini bulabilecek misin?
Daha iyisini şu an bulduğum için zaten istifa ettim.
Ha, buldun yani. Ha.
Şu an zaten abi buraya gelmemin sebebi sağlık raporları.
Anladım.
Onları aldım. Yani yeni bir işe başlıyorum şu an.
Tamam. Şimdi peki şu anda başlayacağın işteki koşullar bir diğerinden daha iyi olacağının garantisi var mı?
Maaş olarak değil. Ama sadece biraz daha yani sosyal haklar olarak esnek aynen.
Esnek diyorsun. Biraz daha esnek. Anladım.
Yani bayramın bayram denildiği için ben böyle bir işe girdim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hem git makbuzunu al.
Rica ederim.
Sonra bir göster bana makbuzu bakayım.
Tamamdır.
Sorayım mı abicim sana?
Buyurun.
Nasılsın?
Teşekkür ederiz.
Bugün günlerden 30 Nisan, yarın
Mayıs 1.
Mayıs. Ne anlama geliyor 1 Mayıs?
İşçi bayramı.
Gerçekten bayram olarak kutlayabiliyorlar mı?
Şu anda kutlayamıyorlar.
Daha önce kutluyorlar mıydı?
Kutluyorlardı.
Aha. İstedikleri gibi yürüyorlardı.
Evet.
Eylem yapıyorlardı. Şimdi yapamıyorlar.
Evet.
Neden? Korkuyorlar mı işçiden ya? <laughs> Niye gülüyorsun?
Güzel. <laughs> İşçiden kimse korkmaz da.
Niye mesela Taksim'i kapatıyorlar yani? Çok enteresan, İçişleri Bakanı açıklama yapmış. Kesinlikle bir Taksim'e girmelerine müsaade etmiyoruz. Ya İçişleri Bakanı dediğiniz,
Taksim'in haricinde başka yer yok mu?
hayır var da sonuçta İçişleri Bakanlığı onları güvenliğe alabilir değil mi? Güvenlik içerisinde. Eğer güvenlik sağlayamıyorsa o İçişleri Bakanı'nın ne iş var?
Taksim olaylarının nedeni neydi?
Taksim olayları 77'de oldu.
Türkiye'yi karıştırmak.
Ha öyle mi?
Öyle değil mi?
Peki niye tedbir almadılar o dönemde?
Tedbir aldılar.
Aha. Tedbir aldılar.
Evet evet.
77'deki 70'te de mi 78'de mi neredeydi? O yılda. Ama orada başka derin şeyler döndü biliyorsun.
O yıllar kara yıllar.
Evet. Hı. Ama AK Parti döneminde yine izin vermişti ve hiç sorun yaşanmamıştı. Daha kaçı 2012'de mi 2013'te mi ne Taksim'de kutladı. Sayın Erdoğan o zaman başbakandı. İzin verdi. Hiçbir sorunsuz kutlandı. Demek ki kutlanabiliyor yani.
Değil mi? Tedbir alırsan, önlem alırsan kutlanır. Neyse, konumuz o değil. Tekrar işçi haklarına gelelim. İşçiler hakkını alabiliyor mu çalışanlar?
Evet. Ha işçiye gel yani. Oralara girmesen.
Tabii tabii, yok yok. Ay, şey yarım saat.
Oralara girersin başka cevap alacaksın benden.
Tamam. Ya önemli değil. Tamam, onu geçtik. Şimdi işçiler hakkını alabiliyor mu ona gelelim.
İşçiler hakkını alamıyor.
Alamıyorlar.
Emekli de alamıyor.
Alamıyor. Neden?
Aç.
Emekli aç.
Ne ölecek, ne ölecek, ne kalacak.
Hı hı. Hı hı.
Ölme diyor. Canın da yerinde kalsın ama diyor.
Sürü.
Sürün.
Sürü. Ama aç dedin ya. Şimdi sen böyle yazıyor, söylüyorsun ya, orada yazıyorlar yorumlara.
Hı.
Buradan da duyuyor.
Hı.
Birazdan biri duyar gelir.
Hı.
Der ki aç yok ya, yalan söyleme diyorlar.
Hı.
Şimdi şu açlığı kameraya bakarak bir tanımlar mısın? Onlar zannediyorlar ki Afrika'daki gibi zannediyorlar.
Şükür yok, şükür.
Ha, şükürden. <laughs> Ha, ondan mı?
Tevekkül yok. Ondan.
Ha. <laughs> Bak dilini çıkarıyor, dilini gösteriyorsun. Ha. <laughs> Bak dilini çıkarıyor, dilini gösteriyorsun. Bak dilini çıkarıyor, dilini gösteriyorsun. Şimdi onu gerçeği söyle. Hakikaten açlık nedir abi? Açlığı bir tanımlasana. Çünkü diyorlar ki ya aç yok diyorlar. Şükretmiyorsunuz diyorlar. Ya nankör olmayın diyorlar. Açlık, şimdi ben ne anlıyorum onu anlatayım. Bilmiyorum katılır mısın? Arkadaşlar bir çalışan, bir memur, bir
Ben bir yazı okudum. Aynen şöyle diyor.
Sen söyle.
Layık olduğunuz şekilde yönetilirsiniz diyor.
Tamam, tamam. Tamam. Şimdi eğer ay sonunu bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ay sonunu getirirken kara kara düşünüyorsa, istediğini gönül rahatlığıyla alamıyorsa bu açlıktır diye düşünüyorum.
Hı.
Bilmiyorum katılıyor musun? Yani kuru ekmekle karnını doyurursun. Sonuçta bir şekilde beslenirsin.
Allah
Ama sağlıklı beslenebiliyor musun?
açız diyenlerin
Ne?
Size kesinlikle katılıyorum.
Gel gel, yaklaş yaklaş. Şu bitirelim, sana da soracağım. Ha?
cebinde 30 bin lira telefon var.
Herkeste var mı 30 bin liralık telefon?
Hemen hemen.
Herkeste. Sende 30 bin liralık telefon var mı abi?
Valla ben yurt dışı telefonu kullanıyorum. Çünkü normal Türkiye'de
O da iş görüyor değil mi?
Tamam.
alım gücüm yok yani.
Ama açız diyen herkeste o telefon yok. Yapma ya.
Şu an bir de şöyle bir şey var abi.
Genelleme yapma. Genelleme yapma. Sen anlamadın. Beni trollüyor mu?
Yok.
Ciddi misin? Vallahi ne yaptığını anlamaya çalışıyorum ben seni.
Yok, yok, yok.
<laughs>
<laughs>
Ben 2 gün oldu işi bırakalı abi.
Aha. Teşekkür ediyorum. Eklemek istediğim bir şey yok.
İyi günler.
Sağ ol.
Meslek sahibiyim.
Aha.
Yıllarca bu ülkede yani mesleğimi icra ettim. Hiçbir zaman emeğimin hakkını alamadım.
Anladım.
Usta, ticari mobilya ustasıyım.
Aha.
Hiç çalışmayan insan benden fazla maaş aldığı için ben haksızlığa gelemedim. O yüzden işi bıraktım.
Anladım.
Çünkü emeğimin karşılığını alamadığım için.
Anladım. Şimdi bugün 30 Nisan, yarın 1 Mayıs ne anlama geliyor?
1 Mayıs. 1 Mayıs işçi bayramı yani işçili.
Peki bayram gibi kutlayabiliyorlar mı işçiler?
Yani işte bir gösteriş adı altında, işçi adı yani işçi bayramı adı altında yani bir gösteri olarak kullanıyor. Gerçek şey olarak kendini ifade edemiyorlar herhalde. Bir yürüyüş, bir tepki olarak.
Niye bundan rahatsız oluyor hükümet, iktidar? Mesela sürekli güvenlik önlemleri, tamam güvenlik önlemini alsın. İtirazımız yok. Çünkü geçmişte çok büyük trajediler yaşandı biliyorsun.
İnsan hakları ben göremiyorum bu ülkede ya.
Anladım.
Ben açık konuşan bir insan. Çünkü ben yıllardan beri işsizlikle boğuşuyorum. Pandemi zamanı bir şeyler oldu. Borç harç içine girdim. Bankalara borçlandım. İş bulamıyorum kendi ülkemde. Gittim birçok yerde Suriyeli çalıştırılıyor ve bana da ihtiyaç duyulmuyor. Bunu benim sesim onlara da gitsin. Açık ve net konuşuyorum. Ben bu vatanın gerçek evladı olarak ben bu ülkede
İkinci sınıf insan olduk diyorsun.
kesinlikle geçim sağlayamıyorum, geçinemiyorum. Yani ben bunu sesim onlara da gitsin söylüyorum.
Anladım.
Şu an işsiz işsiz geziyorum, iş bulamıyorum. Başvurduğum yerlerde bekarım abi ya, ben evlenemiyorum çünkü maddi durumum yetmiyor evlenmeye, imkanlar.
Evli misin? Ha, bir de evli olsaydın. Ha.
Şu an bir evlenmeye kalksan tabii ki bir kızın da hayalidir. Onun da isteğini yerine getirmen lazım. En azından onun ama zor şartlarda 17 bin lira asgari ücretle nereye, hayat şartları nereye kadarsa o kadar yaşıyoruz ya.
Zor diyorsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ne soracak?
Şimdi sen anlayacaksın bakayım. Atma yere, yere atma. Yere atma, yere atma, atma, atma yere. Ha, ha oraya at.
Yok, oraya atacağım.
Yere atma. Bak az kalsın yere atıyordu yemin ederim ama son anda yakaladım. Heh, güzel. Öyle söndür. Aferin. Güzel. Yere atmıyoruz. Bu vatan kimin? Bizim.
Bu vatan bizim.
Bizim. Yeri kirletmiyoruz.
Sıkıntı yok.
Ben her röportajda atanlara uyarıyorum. Sen de uyar.
Yok, yere atmıyoruz. Yere atmıyoruz.
Bugün 30 Nisan.
Evet.
Yarın ne anlama geliyor?
1 Mayıs. İşçi bayramı.
Peki işçiler bayram olarak kullanabiliyorlar mı bunu?
Kullanamıyorlar.
Neden? Sorun bu.
Neden mi kullanamıyorlar? Birincisi ekonomik nedenleri var insanların.
Aha.
İkincisi hür değiller. Hür olmadıklarını değiller.
Hür değiller. Hı.
Yani birçok nedeni var tabii. İnsanlar önce hür olması lazım.
Evet.
Cebinde para olması lazım. Kim bayram yapar? Parası olan bayram.
Ha, değil mi?
Parası olanı her gün bayram.
<laughs> Deliye de her gün bayram.
Öyle abi, öyle diyorlar yani.
Evet.
Yoksa adam neyi düşünüyor? Sonra adam yarın 1 Mayıs olduğunu bile bilmiyor. Yani onun için bayram olsa ne olacak?
Değil mi?
Ramazan bayramı geçti. Kim bayram yaptı? Sadece şeyler işte, Allah'tan 3 gün trenler ücretsiz de insanlar akın akın akraba ziyaretinde bulundular.
Akın ettiler. Evet.
İlk defa 23 Nisan'da dolu dolu meydanlar oldu. İlk defa.
Evet. Uzun zaman sonra.
Yani ben aşağı yukarı 20 yıldır bütün 23 Nisan bayramlarına, törenlerine katıldım. Ama Hiç insanlar bu kadar neşeli görmedim.
Neden acaba? Acaba neden? <laughs> He, söyle bakalım.
Acaba neden mi? Bursa'da şimdi bir değişim oldu.
Ha, sadece Bursa'da mı? Genel anlamda.
Yani genel anlamda oldu.
Aha.
Ben Bursa için konuşuyorum tabii.
Ha.
Şimdi ben Bursa'da yaşadığım için İstanbul'u, Ankara'yı tabii ki orada da o hareketlenmeler oldu.
Ya Adıyaman'da oldu. Değil mi?
Yani
Afyon'da oldu falan, enteresan yerler değil mi?
tabii yani enteresan yerler. İlk defa işte Cumhuriyet Halk Partili yani işte kalesiydi.
Kütahya'da mesela değişti değil mi?
Ne oldu?
Evet.
Yıkıldı. Ama neden?
Demek ki yıkılmayacak kale yok.
Nus ile uslanmayan etmeli tektir, tektir ile uslanmayan hakkı kötektir diyordu. Açlık ne oldu? Sofuluğu bozdurur derler. Ne oldu? Aç kalınca insanlar sarıldı. Hani düne kadar PKK, CHP diye adlandırılıyordu. Ne oldu bugün? PKK'ya mı oy verdiniz? CHP'ye oy verdiniz. Niye? En sonunda akıllarına geldi. Açlık onları şeye getirdi, yola getirdi. 15 bin lira kira olacak, 10 bin lira maaş olacak. Bu ülkede geçim olacak. Olmaz, mümkün değil yani.
Ama şimdi tokmak yine Sayın Erdoğan'ın elinde, davul yine bizim boynumuzda.
Hiç kusura bakmasın, artık o zirveye çıktı, yukarıdan aşağı attı bir desten gidiyor. Artık daha fren tutmaz.
Ha. Zirvede biliyorsun sivrileşiyor ve orada kalmak kolay değildir.
Bitti. Orada değil.
Ama 23 yıldır kalıyor.
Herkes bir şarkı yapar, zirveye çıkar ama zirvede kalmak için 30 seneyi harcamak lazım.
Ha. Çok değil mi ya 23 yıl ya?
Çok yıl.
Ha? Bir insanoğlu için, bu bir ölümlü için 23 yıl iktidarda kalmak.
Çok yıl. Bizim <clears throat> ama neden eğitimsiz insanların çok olması onların işine yarıyordu ve hep eğitimsizdi. Ne oldu? Diyanet İşleri Başkanı Arapça bilmiyor dediler.
Evet.
Ne oldu? Hadi adam Arapça bilmiş de uzatıyorlar mikrofonu, Türkçe sor diyor.
Arapça bilmiyor. Ama A8 Audi almış kendine. A6'yı beğenmemiş, A8 almış. <laughs> Ne anlama geliyor 1 Mayıs?
Yani A8 alır.
Ya biz 1 Mayıs'ı eskiden coşkuyla kutlardık.
1 Mayıs ne anlama? Tamam, 1 Mayıs ne anlama geliyor? Ne anlama geliyor?
İşçi hakları, işçinin bir bayramı.
Bayram diyorlar. Peki bayram gibi kutlayabiliyorlar mı?
Ha. Ben burada Merinos emeklisiyim bak.
Biliyorum, seninle daha önce yaptık.
Ha.
1 Mayıs'ı bayram gibi kutlayabiliyorlar mı işçiler?
Nerede o günler? Nerede o günler? Ben cumartesi pazar 16 saat çalışıyordum.
Anladım.
Ben ondan mesai parası almam gerekirken o benden 150 lira para kesiyor.
O senden kesinti.
Bir de diyor ki şu anda diye Suriyeliler olmazsa diye biz diye fabrikayı kapatacağız diye.
Ha, Suriyeliler.
İş yeri. He. Ben Suriyelilerin olması gerçekten işveren kesimi
Sen emekli olduğun halde çalışıyorsun değil mi?
muhakkak. Ben geçen sene kurban kesemedim.
Tamam.
Bak ben bu yaşıma geldim, her sene kurban kesiyordum. Geçen sene kesemedim ve üzgünüm. Diyeceksin ki neden? Ya emekli maaşı nerede? Alacağımız kurban şu anda en az 30 bin lira. Hani bir büyük hayvan gidiyorsun soruyorsun. Şimdi ben çoluk çocuğum rızkından kısmam lazım. İki tane üniversite mezunu genç daha sırtımda.
Emeklisin ve çalışıyorsun ama yine hakkını alamıyorsun.
Evet. Alamıyoruz.
Teşekkür ediyorum abicim.
Alamıyoruz.
Sağ olasın.
Maalesef toplumsal olarak yani gerçekten biraz Zor durumda.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Konuşacak mı? Çalışıyor musun?
Çalışıyorum ama. Öncelikle işçiyim.
İşçisin.
Öncelikle buradan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Peki işçisin. Yarın günlerden ne biliyor musun?
Yarın günlerden işçi bayramı
Peki bayram gibi kutlayabiliyor musun?
kutlayamıyoruz.
Niye?
İşveren çünkü şu anda işveren bizim hakkımızdan çalıyor.
Çalıyor.
Evet, ben şu anda bir market sektöründe çalıştığım için patronumuz yok.
Bak şimdi bu video yayınlanacak. İşinden olmayasın, kovulmayasın.
Benim patronum hafta sonu cumartesi pazar tatil vermez. Hep hafta içi tatil verir. O günlerde 750 lira bir yevmiye ile milletin gününü kapatmak ister. Yani normal tatil vermiyor. Ben bu yüzden dolayı asgari ücretten gösteriyorum maaşlarımızı.
Ne kadar alıyorsun?
25 lira alıyorum ama evet, asgari ücretten gösteriyorum.
25 ama asgari ücrete gösteriyor. Bakın arkadaşlar 3 kağıdı görüyor musunuz? Asgari ücretten gösteriyor ama 25 bin lira alıyor.
Aynen. Ben dip markette çalışan bir hırsızlık devletten çalıyor.
Bu hırsızlık değil mi ya? Bu devletten çalıyor. Senden çalıyor. Sen yarın öbür gün emekli alınca düşük şey alacaksın.
Aynen öyle.
İtiraz ettin mi buna?
İtiraz ettim ama itirazımdan dolayı hiçbir şey elde edemedim.
Anladım. Atma izmariti yere al.
Arkadaşlarım
Al. Bıktım abi size söylemekten, izmarit atmaktan yere. Niye atıyorsun yere izmariti? Allah Allah. Her röportajda bir tane denk geliyor. Hem vatansever diyorlar hem milliyetçiyiz diyorlar.
Yunanistan'da Balkan Şampiyonası koşmaya gittim. Bir tane böyle çöp göremedim ben.
Nerede?
Yunanistan'da. Balkan Şampiyonası'na gittiğimde orada 500-600 kişilik öğrenci, bak dinle dinle.
Özür dilerim. Hem vatanseveriz diyorsun, memleketi seviyoruz diyorsun.
500-600 kişilik öğrenci topluluğunu topladılar orada. Onların dilinde bir şeyler anlattılar. O biz nasıl ki askerde mıntıka temizliği yapıyoruz. Onlar ilkokulunda çağındaki çocuklara sahilde temizlik yaptırıyorlar.
İşte vallahi izmariti yere izmarit atana var ya, kulağından tutacaksın, onu böyle toplatacaksın.
Hatta Yıldırım Belediye Başkanı temiz sokak kampanyası adı altında bizim sokağa gelmişti. Ben bu örneği verdim orada. Burada benim vatandaşım ne yapıyor? Otobüs durağında bekliyor. Orada çekirdek çıtlatıyor, otobüslerini yere atıyor.
Peki bir de bunlar bak bir dakika, bunlar Müslümanım diyorlar, vatanseveriz diyorlar, Türküz diyorlar, böyle mangalda kül bırakmıyorlar ama yere çöp atıyorlar abi.
Sigara izmaratını açıyor. Yunanistan'da ormanlarda bir tane hurda göremezsin.
Ne soracaksın abi?
Bugün günlerden 30 Nisan, yarın ne demek 1 Mayıs?
Evet. Yarın 1 Mayıs. 1 Mayıs işçi ve emekçilerin bayramı demektir.
Peki bayram gibi kutluyorlar mı?
Şu anda kutlanılmıyor.
Neden?
Yani ekonomik şartlardan dolayı bir de aynen yani.
Ekonomi şart. Niye ekonomi? Ne varmış ekonomi şartlarda ya?
Ekonomi şimdi insanlar yani ya adamlar <laughs> ya adamlar çalıştı mı hakkını alamıyor millet.
Ne var abi ekonomi şartlarda? Nankör olmayın ya, biraz şükredin arkadaş.
Ne diyorsun ya abi? <laughs> Çalıştı mı hakkını alamıyor adam.
Alamıyorlar.
Yani tamamıyla nere bilmiyorum.
Bak az önce genç var. Nereye gitti? Çalışıyormuş. 25 bin lira alıyormuş. Asgari ücretten gösteriyorlarmış çocuğu.
<laughs>
Yani diğer paralar nereye gidiyor? Hem devletten çalıyor hem işçiden çalıyor.
Hem devletler hem işçiler çalıyorlar, evet.
Ve bunu kim denetleyecek? Bak burada işte gelen arkadaş bak hem devletten çalıyor hem de işçiden çalıyor.
Hmm.
17 bin lira gösteriyorlarmış maaşını. Şimdi bak bu röportajı verdi diye belki de işinden olacak. İşten atacaklar.
ben zaten onu yaptığım için işimden oldum zaten.
Zaten kesin işten oldu o.
Ha, kovuldun sen.
Kovuldum. Ben
Ha.
Gözün aydın.
üste çıktım zaten.
Gözün aydın. İşten de olmuşsun.
Ben zaten hakkımı aradığım için işten çıkarıldım.
Bu ülke böyle abi.
Nasıl işçi bayramı abi?
Hakkını arasan çıkarılırsın.
Nasıl bayram bu ya?
Ya bu adam işte bayram yapamayacak.
Nasıl bayram? Nasıl bayram bu?
Yarın işçilerle bayram yapamayacak.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim abi.
Gerek yok.
Yok yok. Bugün 30 Nisan biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi.
Yarın 1 Mayıs diyorlar.
1 Mayıs
Ne anlama geliyor biliyor musun 1 Mayıs?
İşçi bayramı.
Peki bayram gibi kutlayabiliyorlar mı diye soruyorum.
Kutlayabilirler.
Kutlayabiliyorlar değil mi?
Evet.
Sorunsuz. İşçiler hakkını alabiliyorlar.
Alabilirler.
Alabilirler. Ama az önce bir genç vardı.
Ha.
İstifa ettim diyor çalıştığım yerden. Çünkü 25 bin lira aldığım maaşı 17 bin lira gösteriyordu patron dedi. Demek ki alamıyorlarmış hakkını.
Öyle alıyor, alıyor.
Alıyor, alıyor.
Alıyor.
Sen çalışıyor musun, emekli misin?
Ha? Ben çalışmıyorum.
Çalışmıyorum. Niye?
Evet.
Hayırdır?
Rahatsızım abi.
Rahatsızsın. Tamam. O zaman rahatsızsan. Peki rahatsız olduğun için sana devlet veriyor mu 3-5 kuruş bir şey?
Bizim Cumhurbaşkanı Allah zevalı vermesin.
Vermesin. Amin. Tamam. Allah uzun ömürler nasip etsin Sayın Erdoğan'a.
Amin, amin, amin.
Oğlum seninle konuştuk daha önce.
Amin, amin.
Amin. Aman bir şey olmasın ona. Bir dakika.
Amin, amin, amin.
Ona bir şey olmasın. Olursa var ya yandık.
Ya Allah, Allah onun yardımcısı olsun. Başka bir şey yok.
Niye senin de olsun ya, hepimizin olsun.
He.
Sadece onun değil.
Şimdi onu her tarafı onun şeysin koyu kazan çok insandır.
Ha. Ha, onun kuyusunu kazmaya çalışıyorlardı.
Evet, inşallah beceremiyorlar.
Beceremezler.
İnşallah.
E ama dünya lideri diyorsunuz adama.
Dünyanın lideri.
E tam dünya liderinin kim gücü yetebilir ki kuyusunu kazmaya?
Allah onun tarafındadır. Onu diyor.
Ha, Allah onun tarafında.
Evet. O doğrudur.
Allah, ha Allah.
O ne diyerse Bismillah diyor, Allah diyor.
Ha, Allah onun tarafında. Senden benden yana değil yani.
Abi o ne yaparsa Allah diyor.
Allah diyor.
Evet.
Sen?
Biz de Allah diyoruz. O şimdiye kadar öyle bir lider Türkiye'ye gelmedi abi.
Allah Erdoğan'dan yana dedi abicim. Ben susuyorum.
Nasıl öyle bir lider gelmemiş?
Allah Erdoğan'dan yana abicim.
Gelmedi abi. Gelmedi abi.
Ulan arkadaş nasıl bir insansınız ya?
Gelmedi abi.
Tabii senin gibi böyle düşünürse. Ya nasıl bir lider abi ya?
Gelmedi abi.
Bugün bak Müslümanlarda nerede bir Müslüman kanı dökülüyorsa onun parmağı vardır.
Niye? Niye parmağı var?
Bak git Amerikan'a bak, Amerikan'ın üniversiteler hepsi ayağa kalkmış, yürüyüş yapıyor.
Niye parmağı var? Heh.
Allah korusun Türkiye'de olsa ne olur?
Türkiye tek başına
Ne olur ne olur Türkiye'de? Ya PKK'cısın ya FETÖ'cüsün burada bu Türkiye'de.
Bir şey soracağım. BOP eş başkanı kim biliyor musun? Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı.
He.
bilmiyorum onu.
Ulan diyor böyle bir adam gelmemiş ya.
Bilmiyorum.
Nasıl bir arkadaş ya?
Dünya lideri olduğunu biliyorsun ama.
Biliyorum.
Ha? Peki Yahudi Cesaret Nişanı kim aldı?
Ya ne lider ya?
Hangi siyasetçi aldı biliyor musun?
Tayyip Erdoğan aldı.
Bilmiyorum.
Ortaya eş var, Orta Doğu.
He?
Tamam, teşekkür ederim. Sana sorayım abicim.
Ne gibi ya?
Bugün 30 Nisan, yarın ne demek 1 Mayıs?
Yarın 1 Mayıs abi, işçi bayramı abi.
Peki bayram gibi kutlayabiliyorlar mı?
Yok, kutlayamıyoruz abi.
Ha, ama dedi ki abi kutluyorlar dedi, sen dedi bilmiyorum.
Ya onlar, abi daha onlar gibi o daha olursa biz daha çok sürüneceğiz. Daha çok daha geriye gideceğiz. Daha çok geriye gideceğiz.
Niye kutlayamıyor işçiler layıkıyla, hak ettikleri gibi?
Abi bugün sor de ki deniz gezmiş kimdir? Hala bir biliyor mu? Bilmem şeyler bilmem.
Biliyor musun Deniz Gezmiş'i kim oldu?
Sen daha iyi biliyorsun abi. Sen daha iyi biliyorsun.
Biliyorum tabii, çok şükür Allah'ıma.
He. Daha iyi biliyorsun.
Neyse, neden işçiler kutlayamıyor onu söyle bana.
Ya bak mesela Taksim Meydanı'nda 1970 bilmem kaçta orada bilmem kaç tane işçi Böyle askeriye ne diyorlar onlar?
Ya tamam.
Zırhlı araçlarla ezdiler, öldürdüler o insanları.
O 77'de mi olmuştu? Kaçta?
70, 71 mi 72'de mi?
Yok yok 77. Neyse önemli değil de şu anda İçişleri Bakanı orada gerekli önlemleri alıp bu oradaki kutlamaya izin veremez mi ya?
Çorum olayları. Ya ne var ki ya, ne var ki abi ya, biz hepimiz insanız ya.
Verebilir değil mi?
Ne var orada, bir işçi bayramı, orada bir kutlama oluyor. Ne var ki yani, biz şeyimiz biz bu memleketin evlatları, çocuğuyuz ya.
1 Mayıs.
Ne anlama geliyor 1 Mayıs?
İşçi bayramı olarak geçiyor. Tabii işçi çalışanları.
Evet. Peki soru da hemen akabinde geliyor. Gerçekten bayram gibi kutlanabiliyor mu? Kutlayabiliyorlar mı işçiler? Hak ettiklerini, haklarını alabiliyorlar mı? Ki bayram yapsınlar.
Tabii ki yani ülkemize şimdi 1 Mayıs İşçi Bayramı, fakat bakın ben şunu öncelikle hani bilimsel olarak bakmak lazım önce konuya, siyasi olarak değil.
Tabii buyur. Aha.
Şimdi bizim özel sektörümüz ne zaman gelişti? Onu önce bir ona bir bakacağız.
Evet.
İşçi bayramı nerede başladı? 1789 Fransız İhtilali.
Aha. Evet. O dönemden başlıyor.
Bakın 1789, 1800 desen 200 küsür yıl, 250 yıl önce.
Evet. Aha. Aha. Aha.
Bizde ne zaman başladı özelleştirme? 80 ihtilalinden sonra Özal'la birlikte başladı.
Özal'la birlikte başlıyor.
Sene 2024, yani 45 senelik azami bir geçmişi var.
Evet. Aha. Ama işçi 1 Mayıs şeyde de kutlanıyordu.
Bundan dolayı da şimdi şöyle 80'den önce kutlanıyor ama 80'den önce kutlanan şey gelişmekte olan ülkelerde işçilerin, yani o bir siyasi malzeme olarak biliniyordu.
Yani 80'den önce de kutlanıyordu. Aha. Tımarhaneden bugünlük bu kadar. Gördünüz vatandaşın söylediklerini. Bugün 30 Nisan'dı. 1 Mayıs'ta işçi bayramı. Soru şuydu. İşçi bayramı ama işçiler gerçekten bu bayramı bayram gibi kutlayabiliyorlar mı? İşçiler haklarını alabiliyorlar mı? Vatandaşın neler söylediğini gördünüz. Röportajı bitiriyorum. Dediğim gibi akşama canlı yayınım var. Yapacak çok daha önemli işiniz yoksa gelin hep birlikte tartışalım, konuşalım, dertleşelim. Bundan sonraki videolarda ve elbette ki akşama canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.